Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur, giremedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PvZ oynuyoruz. Yanımda Ibis var. Hoş geldin demiş.
Hoş buldum. Şu an oyunun bir eventini oynuyoruz. O eventlerle yıldız toplayıp sandık açıyoruz. O sandıktan da özel şeyler çıkıyor. Eymen çık odadan, videodayız. Çık dedim. İkiletme.
Hız niye çok çok ya?
O, bilmiyorum ama öyle yapmışlar. Ben 3-4 kere oynadım bu modu. İsmet ve Flop'la da oynamıştık. Çok hızlı ölüyoruz lan. Bizim takım hiç iyi değil bu arada.
Zaten.
Baksana en üstteyim anasını satayım. Ben zaten bir oyunda en üstteysem o takım kötüdür.
Çiçek alayım mı?
Ya yere çiçek ekmenin hiç manası yok. Eritiyorlar çünkü.
Ateş çiçeği aldım.
Öl artık öl. Allah. Ya %5 canı kalmış ya. Oynasam ben. Bir citron mu denesem?
Soldier gibi ha çiçek. Bir tane vurdum.
Aa, roket yedim. Soldier roketi çok kötü bu arada. Direkt temasla 200-300 vuruyor.
Jacuzzi var.
Abi, evet.
Arka.
Kalkanda işe yaramıyor ki bunları. Bu arada verdiğin hasara göre puan alıyorsun. Kill'e göre değil ama kill'de sayılıyor gene.
Oyun aşırı hızlı ya. Zor oynanıyor.
Kötü insan oynayamazsın zaten bir iş. Niye diğer klaslar yok?
Evet. Half-Life'de görüyor seni.
Diğer klaslar niye yok oyunda?
O mod öyle ya. Moddan moda değişiyor.
Ben hep parti alıyorum. İyi mi?
O zor ya. Partiyi doldurması aşırı zor. Önermem bu arada. Partiyi oynamanı önermem, aşırı zor çünkü.
Niye?
Metresini dolduruyorsun, güçleniyor kanka. Metresi nasıl bir şey bilmiyorum.
Nasıl dolduruyorsun?
Kanka bildiğin hasar veriyorsun, doluyor işte.
Tek yedim. Money Floppa.
Aynen, o da beni öldürdü. İki kere.
Bizim Floppa olmasın, ekrana koyarım.
Yok değil. Kalk lan. Sen misin bu?
Aynen.
Aa, revive olmadı. Respawn'dan bastın.
Yo oğlum. Ben savaşıyordum. Sen kimi diyorsun?
Bilmiyorum, birini kaldırıyordum. Parti mısırı vardı bir tane. Yani şu an karşımdasın. Arkamda. Evet.
Bu sen misin?
Ben şeyim, buzlu sitron.
Citron.
Sitron biraz zor ya. O bir de aşırı hızlı olduğu için ayrı bir zor oluyor eğim alması. Geç gittiği için mermisi. Adam makine tüfek kurmuş lan. Of, buz fırtınası çıktı. Bilim adamlar ışınlanıp duruyor, çok sinir bozucu ya.
Rick.
Evet. Yani gene yavaşlar yapıyor.
Videoyu ben çok kısa tutacağım. Şöyle kesit niyetine bir ellik.
Neden? Kasıyor mu bari? Kasıyor değil mi?
Yok, oyun hiç kasmıyor şu an.
Nasıl?
Ciddiyim hiç. Düşün de düşün de.
Ya bana bir kayıt programı lazım ya. OBS değil de.
Kanka
Bu Nvidia'nın kendi kayıt şeyi var, onu mu denesek lan?
benim kullandığım var. Apo var, Rage.
Mikrofon algılamıyor ha benim kayıt şeyi.
Yani dediğim kayıt programı crack'te indirdim ben.
OBS.
Sana linkini atarım.
Güvenilir inşallah.
Kanka virüs totalde tarattım ben. Kendi virüs şeyim de var, para verdiğim.
<laughs> İyi bari.
Citron canı yüksek, iyi iş yapıyor bence.
Kanka demir citron bomba atıyor.
Demir Citron. He aynen, farklılık olabiliyor özelliklerde filan. Varyantlar arası. Ben buzluyu oynuyorum. Öldüm. Bir demiri de deneyelim. Ya birinci yeteneği pek işe yaramıyor ya. Stun atıyor. O da şey yeteneği falan engelli. Iron Strong. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oo. Bomba atıyormuş harbi. Direkt patlatıyor. Harika lan. Demir Son harikaymış bu arada. Hepsinin farklı bir oynanış şekli var TF gibi.
Zaten.
Aa, son noktaya geldiler. Şimdi kontrol noktaları var. Onları savunmamız gerek.
Taunt basıyorlar la.
He, basılıyor.
Adamlara ben vurmuyor taunt bastığım halde. Onlar taunt basınca.
TF2 oynamıyoruz.
Hayır, adamlar yanında vurmuyordum ben onlara.
Vuracaksın işte oğlum.
TF bu kanka. TF gibi.
Gibi. Ama değil.
Yani demirden zırhım var. Bunlar nasıl bana ışın atarak öldürüyor?
50 vuruyor lan Citron harbi. Bayağı iyiymiş. Demir hali. Ben sana şimdi burada şey mi anlatayım? Kalkanları nasıl çalıştığını. Aa, birinciyim lan.
Kanka kalkan bütün mermileri engellemiyor mu?
Ha, engelliyor da bir şeyi var yani, nasıl desem. Ne deniyordu? Bir basıncı var kanka. Mesela çelik yelek mermi kısa olsa bile yani kaburgalarını kırabiliyor merminin temasıyla. O nasıl anlatsam fizik işte kanka.
This is Elon Musk. Ben çiçek oynayacağım ya. Çiçek en iyisi.
Çiçek dediğin hangisi lan? Gül mü?
Rose aynen.
Gül hiç önermem bu arada. Hem de hiç.
Ha, Soldier gibi mermisini basılı tutuyorsun. Bak öldürdüm birisini mesela. Sanırım.
Bu keçi ne boka yarıyor?
Keçi şey, keçi saldırabiliyor bu arada. Keçiye dönüştürüyor zombileri de. İşte ne bileyim.
Ha, PVZ2.
He. Onun gibi. Aa, PvZ'deki de koyun oluyorlar ama büyücü çeviriyordu onlar.
Yok, keçi de vardı kanka.
Keçi var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ben.
Var var, ben öyle hatırlıyorum. Bu zaman şey yarıyor değil mi?
Keçi oluyor, o da saldırabiliyor.
Hayır, zaman diyorum ben.
Ne zamanı?
Zaman şey var ya bir.
Evet, zamana göre oynuyoruz.
Hayır, zamanı mı yavaşlatıyor, hızlandırıyor mu benim?
Bilmiyorum ki. Mafya Mısır var. Harika. Mısır'ın çok az canı var ya.
Takım arkadaşı nasıl kaldırıyoruz?
E'ye basıyorsun da istemezse kendi de spawn olabiliyor. Şey gibi. Mehmet Machine'de vardı ya, medik kaldırıyordu.
Ha. Ayağımı kaşıyorum oh.
Niye söyledin?
Niye? Videolarım benim en samimi şeydir. Adamı ben vuramadım ya. Skill issue oldum.
Aynen öyle.
Keşke taretler otomatik vursa, biz kullanmasak.
Çok OP oluyordu. Ya vanaları şey yapman gerek. Döndürmen. Kaç vuruyor lan bunlar? Aa, kazandık mı? Aynen kazandık. 7 yıldız verdi.
7 tane rengarenk şey çıkardım.
Ya, kaybettik galiba aynen. Neyse artık.
Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Hiç emek vermedim. Montajda falan çok az uğraşırım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet, kaybettik.